Efendim merhabalar değerli Tempo T V izleyicileri. Yeni bir Türkiye Konuşuyor programında karşınızda yüz yetmiş dördüncü bölüm ve yüz yetmiş dördüncü bölümün bizim için önemli bir konu var. Daha önce bu ekranlardan Türkiye'deki gelişmeleri hukuki boyutuyla değerlendiren çok saygıdeğer avukat Yasemin Bircan bizim bugün stüdyo konuğumuz ve Türkiye'de gerçekten son günlerde çok konuşulan bir konuyu ele alacağız. Öncelikle hoş geldiniz diyorum efendim.
Hoş bulduk Süleyman Bey.
Nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar hoş geldiniz. Ee, yine ara ara bu ekranlardan biz tabii ki Yasemin Hanım'a ihtiyaç duyulduğunda e, bizi kırmadan geliyor.
Sağ olun. Evet.
Bugün de çok önemli bir konuyu değerlendireceğiz. Ee, kendi fikirlerini alacağız. Ee, Sayın Bircan'ın değerli izleyiciler. Sicil affı yürürlüğe giriyor diye birçok haber okuduk basında geçtiğimiz haftalarda. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş olan bu sicil affını neleri kapsadığını, kredi kartını mı kapsıyor, çekilen kredileri mi kapsıyor, ne zaman başlar, nasıl sonlanır, bunlarla ilgili detayları almaya çalışacağız efendim. Ee, ne dersiniz bu haberle ilgili?
Şimdi tabii ki sicil affıyla ilgili e, tam detaylara hakim olamamakla birlikte bir sicil affı geliyor Süleyman Bey. Bunun detaylarını şöyle bilemiyoruz. E, ama şu an itibariyle bildiğimiz kadarıyla kredi kartı, kredi borçları, esnafın ya da ticarette yaşanan olumsuz öde, öner, özellikle bankaya ödenmeyen <clears throat> krediler ya da bunun gibi kullanılan becerişler, bunların hepsi bunun içinde.
Krediler, krediler.
Yani görünen o. Yıl sonunda gibi gelecek bu sicil affı. Tüm borçluyu kapsayacak şekilde gelecek gibi duruyor Süleyman Bey.
Evet. Bunun aslında çok önemli bir tabii düzenleme olduğunu düşünüyorum benim şahsi fikrim olarak. Çünkü biliyorsunuz da ekonomide bir daralma yaşanırken özellikle reel sektörde faaliyette bulunan e, vergi mükellefleri, yani esnaflar e, çok sıkıntıdalar.
Tabii yaşandı. Esnaflar tabii.
E, işte ticari daralmalar nedeniyle kredisini ödeyemiyor, çekiyemiyor, kirasını ödeyemiyor, benzeri gibi şartlardan dolayı E, tabii borçlu duruma düşüp bunları ödeyemedikleri için de bugün hayli bir hayli şişkinlik söz konusu.
Tabii. Evet. Tabii.
Bankalar da bu konudan muzdarip. Peki bundan kimler faydalanacak esnafların haricinde efendim?
Her kişi, tüm vatandaşlar, herkes faydalanabilir bundan. Daha önce bir kredi çekmişsinizdir, ödeyememişsinizdir. Ya böyle bir ayrım yok Süleyman Bey. Banka bor- bankaya borcu olup ödeyemeyen herkes bundan faydalanabilecek. Ama tabii bununla ilgili faydalanma şartları var. Önce bütün borcu ödemesi lazım ya da yapılandırarak bir şekilde ödemesi lazım. Ödedikten sonra da bununla ilgili ben artık bu aftan faydalanmak istiyorum diye bir başvuru yapması lazım. Tek bir banka, mesela borcu olduğu bankaya değil, bütün bankalara ya da kredi çekmek istediği bütün bankalara. Bununla ilgili olumsuz kayıtlar tamamen silinecek diye bir şey yok. O olumsuz kayıtları bankalar görebilecekler ama tabii ki bunu kredi vermeye engel olmayacak artık bu durum. Temiz olacak, artık kredi alabilecek. Ama tabii ki özel bankalar bununla ilgili bazen kredi vermiyorlar ya da olumsuz yanıt veriyorlar. Bununla ilgili de B D D K'ya şikayet etme hakları var. Bunu da söyleyelim vatandaşlara Süleyman Bey. Böyle bir af şu an geliyor. Daha önceden de geldi biliyorsunuz aslında lafı.
Sicil affı
Evet. Hı. Daha önceden de geldi. Daha önceden de faydalanıldı bununla ilgili. Sonrasında e, kredi kartı almaya başladılar. Kredi çekmeye başladılar. Şöyle olacak. Dilekçe yazdıktan sonra artık o olumsuz değerlendirme risk raporu siliniyor. Ondan sonra kredi kartı alıp e, puanları üç ay sonra bildiğim kadarıyla ya da bir altı ay içinde düzenli ödedikçe artık o puanları artacak ve kredi çekmeye ya da herhangi bir başka bir kredi kartı almaya artık engel bir durum teşkil etmeyecek bundan sonra.
haberde şu ayrıntı vardı Sayın Bircan. Son beş yılda ödenemeyen kredi kartları ve kredi kartı borçlarını kapsıyor.
Evet, evet,
Bu bugün bizim içinde açıklamaya çalıştığımız konu. Son beş yıl içerisinde kredi çekmişseniz ödeyememişsiniz, kredi kartı almışsınız ödeyememişsiniz, bunu kapsıyor.
evet.
Bunu neticede yapılandırmaya da gidecek sanıyorum.
Tabii ki yapılandırma sonucu zaten. Ya borcu kapatılacaklar ya da yapılandırarak kapatacaklar. beş yılda olabilir Süleyman Bey. Bu iki bin yirmi iki yılına kadarki olan borçlar da olabilir. Ee, çıkmadığı için şu an dediğim gibi o detaya hakim. Evet, evet.
Netleşmeden tamam ama haberde son beş yıldaki e, ödenemeyen kredi kartları ve kredileri kapsıyor diye çıkmıştı.
Hı hı. Evet,
Devam edelim. Peki burada şimdi şöyle e, tabii şöyle bir şey de söz konusu. Şimdi e, bu sadece e, mevcut finans sektöründeki bankalara olan borçların kapatılmasının yolu sizin ifade ettiğiniz gibi verilecek dilekçeyle e, yürürlüğe girecek. Yani sicil affı kredi kartı çıktı, ben müracaat etmeyeyim borcum silinir gibi bir durum söz konusu değil.
tabii, tabii. Değil, değil.
Resmi müracaatta.
Mutlaka dilekçe yazılması lazım. Ben bu sicil affından çıkan kanun sayılı maddesi yazılıp ben bu sicil affından faydalanmak istiyorum diye ibare mutlaka şart.
Onu mutlaka yazması lazım dilekçesine.
Ve bunu borcu olan her ayrı bankaya ayrı ayrı göndermesi lazım, değil mi?
Tabii tabii her bankaya ayrı ayrı göndermesi lazım. Tek bankaya <clears throat> gönderdiği takdirde risk raporunun silinecek diye bir şey yok. Bütün bankalara yazması lazım o kişinin. Bu sicil affı çıktığında yazmalı ki hangi bankayla çalışmak istiyorsa ya da hangi bankaya borcu varsa bunu tek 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 yazıp mutlaka ben bu sicil affından faydalanmak istiyorum. Şu şu sayılı sicil affı kanundan faydalanmak istiyorum diye de yazacak.
Efendim bu mecliste görüşülüyor. Ne zaman çıkacağına dair bir öngörüsü vardı Yasemin Hanım'ın. Bu yıl sonuna kadar bekleniyor.
Evet, evet.
Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yoğunluğuna göre de bu belki daha erken alınabilir. Belki yeni yıla da kalabilir. Bu sicil affı kredi kartı ve kredi kartlarına yönelikti. Bir de şöyle bir duyumumuz var. Yani tabii vergi borçlarına, S S K borçlarına bu konuyla ilgili bir duyumunuz var mı efendim?
Tabii vergi borçları. Sayın Yıldız, zaten bu biliyorsunuz vergi borçları iki yılda bir, iki buçuk yılda bir bir yapılandırma çıkıyor. Yapılandırma sonucu zaten taksitle ya da e, belli bir miktar indirerek ödüyorlar zaten bu borçları. Ama bununla ilgili tam sicil affındaki gibi bir tarih veremiyoruz ama geçmişe baktığımızda iki yılda bir, iki buçuk yılda bir bu yapılandırma hep çıkmış zaten. Ama çıktığında biliyorsunuz ilk bir faiz indirimi oluyor. Ya mesela deniyor ki faiz indir şu kadar liraya borcunu kapat ya da şu kadar faizle şu kadar taksitle borcunu kapat gibi seçeneklerle geliyor bu. Şimdi şu an yeni çıktığında da yapılandırma yine aynı şekilde mi olacak ya da daha alternatifli seçenekler olacak mı? Onu çıktığında göreceğiz.
Hazır vergiye girmiş ve sizi de burada bulmuşken <laughs> hukukçu olarak bir de bu vergi borçları zaman aşımı denilen bir kavram var efendim.
Hı hı. Evet, <laughs> vergi. Şimdi vergi borçlarında zaman aşımı şöyle, e, şöyle deniyor. Şu çok yanlış bir kanı. Süleyman Bey, ben bunu söylemek istiyorum. Beş yıl geçince e, mutlaka her vergi cezası ya da ödeme emriyle ilgili gelen ödemeler düşer diye bir şey yok. Hayır. Eğer size bir ödeme emri geldiyse ya da ceza ihbarnamesi geldiyse ve siz buna dava açmadıysanız artık o beş yıl geçse de düşmez. Ama o ödeme emri gelmeden önceki arada, bakın arada hani tahakkuk etmiş ama ödeme emri gelmemiş, o aradaki süreç beş yıl içinde gelmezse evet, ondan sonra siz zaman aşımından faydalanabiliyorsunuz.
Arada.
Zaman aşımından faydalanma hak düşürücü süredir. Yani siz buna itiraz etmezseniz artık istediğiniz kadar zaman aşımına uğradı diye bir şey yok. Mutlaka ona dava açarak itiraz etmeniz lazım.
Ha, dava açarak mutlaka.
Tabii ki dilekçeyle de değil. Bu benim borçlarım zaman aşımına uğradı, bu borcumu silin diye bir şey yok.
Dava açarak düşürebilirsiniz bunu. Vergide bu beş yıldır bu şekilde ama dediğim gibi bir ödeme mi geldiyse ya da ceza ihbarnamesi geldiyse ya da artık o kesinleştiyse o borç, yani size tebliğ edilip haber verilip kesinleştiyse artık beş yıl diye bir şey yok ortada.
Öyle mi? Yani tebliğ edilmişse onun zamanı e, ucu açık mı?
Tabii, tabii. Tabii, tebliğ, tebliğ edilmeden önceki beş yıl tebliğ edil, yani beş yıl şöyle bir borç var, tahakkuk ediyor o borç ama bana öde diye herhangi bir şey gelmiyor Süleyman Bey.
Hiçbir şey.
beş yıl sonra geliyor. Ben bu zaman aşımından bu süreçte faydalanabiliyorum. Ama bir borç var, tahakkuk etmiş, bana gönderilmiş, bana haber verilmiş. E ben bunu beş yıl ödemeyeyim de zaman aşımına uğrasın. Öyle bir şey yok. Artık o sana gönderilmiş zaten, kesinleşmiş. Yani senin beş yıllık bir itirazın yok orada artık. Kalkmış o ortadan.
Peki hemen şunu sormak istiyorum. Ee, efendim şimdi tebliğ edilme olayı bu elektronik ortam çıkmadan önce e, biliyorsunuz P T T yoluyla yapılıyordu.
Hı hı. Tabii.
Peki bu elektronik ortam çıktıktan sonra şu anda yaşadığımız süreçte e, tebliğler genelde e, sosyal medya, internet yoluyla kişilerin web adresine, e-mail, e-mail adresine gönderilerek bu tebliğler resmi oluyor mu?
Evet. Tabii. Ha, K E P adresi. Tabii ki.
Resmiyet kazanıyor mu?
Tabii elektronik e, tebliğ de artık kabul ediliyor.
Posta.
Şirketlere biliyorsunuz <clears throat> G İ P'ten tebliğ ediliyor bunlar. Eğer şahısların elektronik tebligat adresi varsa oradan da tebliğ ediliyor. Bu yüzden takip etmeleri lazım. Ama şöyle, şimdi çok daha ayrıntılı bir konu bununla ilgili ama şirketlere G İ P'ten tebliğ ediliyorsa on beş gün, bizim sürelerimiz on beş gündür, otuz gündür bu konularda. O içinde, o süre içinde itiraz edebiliriz. Bazen şirketlere tebliğ ediliyor ya, bakın bu çok önemli, bunu böyle çok fazla kimse bilmez. Bununla ilgili kararlar var. Şirkete tebliğ ediliyor G İ P adresine. Şimdi bu tebliğ edilirken aynı zamanda size bir mail gelmesi lazım. O şirketin yetkilisine, o anki yetkilisine bir mail gelmesi lazım veya telefonuna gitmesi lazım. O anki yetkiliye o tebligat gitmediyse ve sizin bundan dolayı da haberiniz olmadıysa, yine on beş gün ya da otuz gün geçmişse siz buna yine itiraz edebilirsiniz. Çünkü onu tebliğ almamış sayılıyorsunuz. Bununla ilgili de kararlar var mesela.
Kişinin ama mail adresine gelen tebliğ edilmiş kabul ediliyor mu?
Tabii ama o, o yetkilinin, o günkü yetkilinin o günkü mail adresi olacak o. Mesela o günkü yetkinin mail adresine değil de bir öncekinin mail adresine gittiyse ya da o, o yetkili olmayan mesela mali müşavirin ya da muhasebecinin mail adresine gittiyse yine olmaz. Yetkilinin mail adresine gidecek.
Biraz e, bizzat vekil, yani ne derler ona, müvekkilin kendi adresine mi o tabii onun telefonuna gidecek.
Tabii. Tabii tabii. Ya da onun telefonuna gidecek. Aha, mesela şu davalar, şöyle davalar kazandık. E, şirketi devretmiş.
Bir e, tebligat adresine tebligat yapılmış. Önceki ortağın mail adresine gidiyor bu bildirim. Dolayısıyla yeni ortağın bundan haberi yok. Çünkü onun mailine gelen bir şey yok. Ya da telefonuna gelen bir şey yok. Dolayısıyla biz bunu yeni öğrendik. Bizim süremiz artık bu tarihten itibaren başlamalı diye itiraz süreçlerini başlattığımız çok oldu.
Oldu.
Sayın Yıldız.
Evet, vergide evet ihbar olayını çok iyi izah etti e, Sayın Bircan.
Evet.
Efendim bir de sosyal S S K dediğimiz Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, da bu durum nasıl süreç işliyor efendim?
Tabii S G K borç. Evet.
Zaman aşımı
Şimdi S G K çok çok daha farklı. Zaten S G K'da direkt altı bin yüz seksen üç amme alacakları devreye giriyor. Yani sen borçlusun, ortaklar borçlu, herkes her şeyden borçlu.
sorumlu.
Evet. İstediği zaman istediğinde bir şekilde e, takip başlatabiliyor S G K. Ama tabii ki önce şirketten almaya çalışacak. Sonra ortaklara gelecek. Bu arada S G K e, parasını tahsil edemezse kişinin emekli aylığından da bunu kesebilir bu arada.
Öyle bir yetkisi var diyorsun.
Tabii ki S G K'nın böyle bir yetkisi var. Hani ben emekli oldum, artık S G K benden bir şey alamaz, böyle bir şey yok. S G K sizin maaşınıza, emekli maaşına, şınıza haciz koyup alacağını tahsil edebilir. Böyle bir yetkisi var S G K'nın.
Evet, e, S G K'da zaman aşımı süresi.
S G K'da zaman aşımı şöyle on yıldır ama tabii o şöyle on yıl. Mesela iki bin on beşin ile ilgili gelen bir borç varsa iki bin yirmi beşte o ayı takip eden yılından itibaren der. Ee, tabii tabii.
Yıl sonunu bitirmesi gerekiyor.
O yüzden S G K'da zaman aşımı biraz zordur. Sayın Yıldız.
Biraz bu tartışılıyor sanıyorum. Bununla ilgili de çalışmalar var.
Evet.
E, S G K'nın e, itirazı nedeniyle bu on yılı e, belki de e, zaman içerisinde yeni gelişmelerle farklı bir boyutta görebiliriz. Ama şu an netleşmediği için o konuda e,
Tabii. Bir de şöyle bir durum var. Bazıları şunu da yapıyorlar Sayın Yıldız. Yapılandırıyorlar borçları ve ödemiyorlar. Ondan sonra mesela yapılandırdıysanız o süre tekrar yapılandırmadan sonra tekrar başlar. Keser yani zaman aşımını.
ha, yapılandırma da siz bir lira bile ödemişseniz o on yıllık zaman yeni sil baştan gerek.
Aha, tabii. Evet. Ödemiş olmanıza da gerek yok.
Ha, imza attıysanız, yapılandırmışsanız.
Yapılandırmış olmanız da yeterli. Evet. Hı. Orada da mesela zaman aşımını kestiği için yapılandırılan borçla ilgili zaman aşımı itirazlarımız da çok sıkıntılı oluyor.
Evet, tabii özellikle tabii şimdi bu vergi ve e, S S, S G K e, prim ödemeleri çok büyük sorun Türkiye'de teşkil ediyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
E, yani e, özellikle reel sektörün içinde bulunduğu büyük sıkıntının bir bölümünü de bu e, ödemeler alıyor şüphesiz ama kurumlarda tahsile yetkililer. Neticede yasada onların da görevlendirmelerini tabii iyi değerlendirmek, olumlu değerlendirmek lazım ama Devlet vatandaşın lehine yasa çıkarır. Devlet vatandaşın rahatı için ya da değil mi efendim, huzuru için.
Tabii. Tabii. Ya bence bir de bakarsanız bir adli sicil affı da çıkarılmalı diye düşünüyorum ben.
Evet, adli sicil affı, siz ceza hukukçususunuz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu konuda çok beklenti var değil mi efendim?
Tabii çok fazla var. Geçmiş olan cezaların silinmesiyle ilgili yıllar öncesinin cezaları hala mesela adli sicil arşiv kaydında durur. Silinmez. Bunların da sil... Bir ara böyle bir şey çıkacaktı aslında. Sizin de bilginiz var.
Bir e, toplu bir af diye böyle genel af anlamında ama
Aha. Gelecekte evet, trafik cezaları mesela bunlarla ilgili, ehliyetlerle ilgili cezalar hepsiyle ilgili bir toplu af gelecekti ama onunla ilgili şey rafa kaldırdılar.
meslek herhalde çok yoğun çalışıyorlar e, herhalde e, o nedenle aslında gelebilir gündem, beklentiler de oldukça fazla.
Evet, evet, evet,
E, toplu bir reform şeklinde böyle toplu bir sicil affı, efendime söyleyeyim işte ifade ettiğiniz gibi e, güvenlik affı, e, her türlü neticede e, bir bir yerden başlayıp devam ettirebiliriz.
evet, evet, hı hı,
Bu konuda Türkiye Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanlığı var. Bendevi Palandöken'in de açıklaması var. Esnafın çok yakın, çok elzem sicil affına ihtiyacı var.
evet, tabii.
Yapılandırmaya ihtiyacı var gibi.
Bankalarla ilgili özellikle.
Bankalarla ilgili özellikle bu devam ediyor ama tabii şimdi devam eden diğer tabii gelişmeler de var.
Evet.
Şimdi Yasemin Hanım, hukuk, hukuk içerisinde yaşıyoruz ama tabii vatandaşların çoğu hakkını bilmiyor, bilemiyor. Çoğusunun işte sizin gibi müvekkili de yok, hukukçusu da yok.
Toplumsal şiddet ayyuka çıktı biliyorsunuz.
Ne?
Kaç tane savcıyı dövdüler.
Kesinlikle. Evet.
Hatta biz adli yılımızı açarken savcıyı döverek de başladık biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz.
Ne yazık ki öyle başladık.
Evet, evet,
Sizin iki hafta önceki tekrar bölümünüzü yaptık. Bu kadınlarla, kadına yönelik şiddetle ilgili açıklamanız vardı. Çok yerindeydi.
evet, evet.
Ve o günden bugüne değişen bir şey olmadı. Bu konuda yeterli yasalar da çıkarılmadı sanıyorum.
Yok, evet.
Ee, ama kadına şiddet her geçen gün artıyor.
Çıkarılmadı, evet. Artıyor, evet.
Ee, ve
Engellenemedi diyelim.
bu bir tabii e, sosyal konu, eğitimle alakalı temelde diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani siz erkek çocuğunuzu iyi eğitirseniz, yani anne olarak veya baba olarak o da yetiştiği toplumda üzerine düşen görevi yapar ama sanıyorum toplumda özellikle kadına artan şiddetin sadece tek başına eğitimle ilgili yeterli olmadığını da düşünüyorum.
Evet,
Bu, bu süreç, bu yaşadığımız ekonomik kriz diyoruz artık, derinleşen ekonomik krizin de boşanmalara yansıdığını görüyoruz.
evet, evet. Tabii ki çok fazla.
Siz her gün işte adliyedesiniz efendim, boşanma sayılarında da artış,
Tabii tabii. O kadar çok ki çok fazla. Boşanma sayılarında artış, icra dosyalarında artış. Zaten toplumsal öfke diyoruz ya ayyuka çıktı artık. Hani hiç kimse hiç kimse trafikte falan belli olur en çok derler bize.
magandaların böyle işte onlarla yeni yasalar çıkarıldı ama geçtiğimiz günlerde babasının, oğlunun yanında babasına tokat atan bir makanda hemen tutuklandı.
Tabii tabii. Hı hı. Evet. Evet. Evet, evet.
Olması gereken buydu.
Tabii.
Peki şunu sorayım. Şimdi icralar da artıyor. E, sizin de müvekkilleriniz var şüphesiz ama temel sebebi e, yetersizlik mi?
Hı hı.
Ekonomik yetersizlik mi? Yoksa e, işte ya da ciddiyete almamak borçları yani. Öyle bir şey var mı size?
Yani ciddiyete bağlamama değil, bence yetersizlik. Bu yaka- yaşanan ekonomik buhran. Ee, tabii, tabii, tabii.
Ekonomik krizin etkisi mi fazla?
En çok da mesela bankalarla ilgili ödeyemeyenler, kim en çok emekliler ödeyemeyenler ya da asgari ücretliler.
Kredi kartı, kredi kartı borçlar.
Tabii tabii ödeyemiyorlar ki zaten bunların faizi benim bildiğim kadarıyla bir yüzde elli falan bir faiz uygulanmaya başlıyor ya da yüzde kırk. Ben öyle biliyorum. Yani ödenmedikçe o ödenmeyen rakamın üstüne yüzde kırk, yüzde elli faiz, faiz, faiz iyice ödenemez hale geliyor. En son bu sicil affı gelirse belki burada mesela faizlerde bir indirim yapılacak mı, yapılmayacak mı? Onu hep beraber göreceğiz. Faizlerde de bir indirim yapılır diye düşünüyorum ben.
Şimdi yapılmalı, e, toplumda bir rahatlama, en azından psikolojik bir rahatlama olanağı sağlayabilir bu sicil affı ama şimdi rahatlamadan da öte bunun sürdürülebilir bir istikrarlı hale getirilmesi için kredi faizlerinin de ödenebilir seviyeye çekilmesi gerekmez mi efendim?
Tabii yüzde kırktan en azından daha düşük bir seviyeye çekilebilir. Yüzde kırk çok fazla çünkü. Çok fazla.
Ve şunu ilave etmek isterim. Şimdi reel sektör Türkiye'nin yükünü çeken, yani devletin ana gelir kalemini oluşturan verginin yüzde yetmişe yakınını ödendiği kesim.
Evet,
Reel sektör dediğimiz şirketler, firmalar, ticaretle uğraşan, ben de vergi mükellefiyim mesela.
evet.
Yüzde altmışa yakın vergisi, işte kurumlar vergisi, gelir vergisi e, gibi.
Tabii. Yüzde yirmi K D V.
Yüzde yirmide K D V koyarsanız e, stopajı vesaire.
Evet. Stopaj yüzde yirmi. Zaten yüzde kırk direkt ödenmesi gereken bir rakam ortaya çıkıyor ki gelir vergisi daha dahil değil buna. Yıl sonunda alınan gelir vergisi buna dahil değil.
Evet. Değil. E siz de mükellefsiniz efendim. Siz de kazancın üzerinden vergi ödüyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii ki. Tabii.
Yani hepimiz bu girdabın içerisinde bir şekilde geçmişte yaşanan, daha doğrusu vatandaşı çok da böyle düşünerek çıkarılmayan yasalar var. Ben eleştiriyorum o yasayı. Onların düzenlenmesi gerekiyor, düzeltilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani e, bir sanayi ülkesi değiliz, yani ağır sanayi ülkesi değiliz ve e, tarıma dayalı bir ekonomiye sahip olmamızın şu an ekilemeyen tarım alanlarının bedelini ağır ödüyoruz.
Hı hı. Evet.
E, bu konuda böyle geniş bir e, ifade ettiğiniz gibi e, yasalara el atılırsa e, hem reel sektör hem memur hem emekli rahatlayacak ve e, daha bir huzurlu.
Tabii. Tabii memurlar da mesela biliyorsunuz yıl sonunda bayağı büyük bir vergi ödüyorlar.
Tabii canım, bu memurlar şeyi dışı değil ki, vergi dışı.
Kesiliyor biliyorsunuz. Hı.
Bunlardan da peşin kesiliyor.
Tabii tabii.
Şimdi maaşından memur hiç kaçamıyor.
Tabii tabii. Tabii.
<laughs> Kaçma şansı yok.
Tabii <laughs> kaçamıyor direkt. <laughs> Yıl sonlarında kesiliyor.
Yani e, ne derler, gariban memur yani zaten kiralar arttı yani e, e, zaten konuşamıyoruz bile.
Evet. Tabii.
E, vesaire hayat şartları çok zorlaştı.
Evet.
E, Türkiye'de ihracat da düşüyor, ithalat artıyor. İthalata, ithalata dayalı bir büyüme gerçekleştiriyoruz ama bunu dillendiren çok insan da yok.
Evet.
Efendim sonlara doğru da yaklaşıyoruz. Tabii konu çok.
Hı hı.
E, sizi özlemişiz ekranlarda.
Biz de sizi özlemişiz.
E, şimdi Yasemin Hanım tabii yeni yıla da gireceğiz. Yeni yılda geliyor ama e, siz tabii bu hukuki konularda özellikle kadına şiddeti çok eleştiriyordunuz.
Evet. Az kaldı.
E, o konudaki tavsiyelerinizi, önerilerinizi ve bu özellikle yapılandırmayla ilgili son düşüncelerinizi almak isterim efendim.
Evet. Hı hı. Bu yapılandırma ile ilgili e, dediğim gibi bu esnaf için, ticaret insanları için gelmesi gereken, aslında çoktan gelmesi gereken ertelenen bir durum. Gelmesi de bir şekilde onları rahatlatacak bunlar. Ama dediğim gibi belli bazı şartları var faydalanmak için. Bu yıl sonunda gelir inşallah, bir şekilde rahatlar esnafımız. Kurtulur belki banka borçlarından, ödenmeyen borçlardan belki daha indirimli halde kurtulurlar. Bekliyoruz bunlarla ilgili. Yeni yılla da ilgili inşallah bizim için daha güzel, daha mutlu, daha toplumsal olarak daha huzurlu hissedebileceğimiz bir yıl olur inşallah diye düşünüyorum. Umutluyuz diyelim.
Umutlu olmak gerekiyor efendim.
Evet.
Tabii bu ülke bizim, başka Türkiye yok. Başka Türkiye'ye gidemeyiz. Başka ülkede başkaları gibi yaşayamayız. Biz farklı bir kültürden geliyoruz Türk milleti olarak. Son dikkat çektiği nokta Yasemin Hanım'ın özellikle sicil affı çıkarıldığı takdirde mutlaka mutlaka dilekçeyle müracaat etmeniz gerekiyor.
Mutlaka dilekçe şart. Dilekçe olmadan olmaz.
Ee, bir de bu zaman aşımına uğramış borçların öğrenilmesi ve takibi için her borçlunun bir avukata danışması gerekir mi efendim? Yani kendi başına gidip dava açabiliyor mu?
Kendi başına dava açmaları çok zor. O, onu takip etmeleri ya da bilmeleri, o çok teknik bir konu olduğu için çok zor. Mutlaka bir avukattan destek almalılar diye düşünüyorum.
Bir hukukçudan destek, avukattan destek almalılar.
Evet, evet, evet.
Ee, efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok zaman çabuk geçti, bizi aydınlattınız Sayın Yasemin Hanım.
Ben teşekkür ederim. Evet. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Efendim her zaman davet ederiz. Biz tabii ki böyle e, ufku geniş, e, kesinlikle e, Cumhuriyet hukukçularına saygımız sonsuz. E, bu ülke bizim, başka ülke yok. E, hukukçu avukat Yasemin Bircan bugünkü bizim konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, hoşça kalın. Değerli Tempo T V'si başka bir programda, başka bir konukla, başka konuyla karşınızda olacağız efendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.